E, sevgili dostlar, Rozhok'tayız. One Man Squad maceramıza Rozhok'ta başlıyoruz. Gözlerde kaldı. Evet, bu da silahımızı alıp devam edelim yolumuza. Tatlıydın ama bu kadardı yeterli tatlılığın. Nerede lan bu? Nereye gitmiş? Geldiği gibi gitti. Takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Al severim, biraz çok kastı. Her an karşıma bir yerden adam çıkabilir. İşte soldalar ya. Aynen gördüm adamı da. Ama acaba o mu sadece? O muydu yani sadece? Evet, değilmiş. Anladık. Tam sağdan ses var. Hadi bakalım. Şansımız bol olsun. Bir gitti. De gidecek, merak etmeyin. Yani iki de gidecek, merak etmeyin. Öyle ufak tefek şeylerimiz olur, sıkıntılarımız olur ama alırız yani. O problem. Verdin mi o? Keskin nişan bana verdin. Kralsın. Beğenilerimiz yükselse ve takip etseniz delireceğim. Takip ederseniz delireceğim. Takip edin hepiniz. Durmayın lan. <laughs> Hadi bakayım gel dön bana, gel bir bak bana. Sen çok güzel bakıyordun ama. Bu kadar güzel bakma, penceredeki kız. Öyle bir öyle bir dizi var değil mi? Penceredeki kız. Penceredeki kıza bak. Bak penceredeki kıza bak. Niye hiç headshot yemiyorsun ama pencerede? Diğeri nerede diğeri? Ben bunları dalarım ya birazdan. Nereye sıkıyor bak. Bak nereye sıkıyor. Bak o da body yedi. Bak o da body yedi. Bunlar body yiyecek. Bunlara headshot gitmiyor. Yelekleri gidiyor. Bak bakmıyorlar da ya. Oğlum bakın bak biraz biraz daha zedeleyeyim kaskınızı, yeleğinizi geleceğim üstünüze, merak etmeyin. Bu arada on altı nokta sekiz K takipçimiz var. Hadi bakayım on altı nokta dokuz K olsun ya. Aha. Oy iki tane body yedi. Ya inanılmaz, iki tane body yiyip ölmemek nedir ya? Abi bunlar ne yapıyorlar ya? Bunlar ne yaptıklarını çözemedim. Yani artık ölmen gerekiyordu bence. Bir tane baygın verip dalıyorum direkt. Bakayım de yakın olayım da. Baygını verip gidiyorum. Ya böyle devam ederlerse baygını vermeden gideceğim ama. Ben çok sinirlenmiş durumdayım gerçekten. Ya benim sinirimi ve asabımı boz, boz, bozuyorlar şu an hareketleriyle. Baygınınıza da başlarım, size de başlarım. Sen nereden çıktın ki? Sanıyorum bu binadan çıktılar. Evet. Binadan çıkmışlar. Allah cezanı vermesin ya. Amacım çatıya atlamak, yanlışlıkla düştüm bak.
Son anda. Bomba gelmeden kit basıp buradan çıkmam lazım. Ve hepsi öldü. Hepsi öldü. Artık öyle bir takım yok. O takım. Ben size diyeyim, buralar dolu ha. Buralar dolu yalnız. Kastı. Bir dakika. Yok mu dört kişilik takımı? dört kişilik bir takım yokmuş. Bir kişilik bir takım attı kafa. O da güzel. Bu da iyiydi. Abi bana A U G vermeyin bak. Ben A U G'da çok tehlikeli bir halet-i ruhiyeye bürünüyorum yani. Her gün canlı yayın var kardeşim. Aynen öyle. Ya bende nasıl bir göz var oğlum? Bende nasıl bir göz var? üç yüz dokuz metre alanda adam görmezsin be. Ah be. Bir tane boşa attım. O headshot. Öldü. Direkt öldü. Oy! Aman Allah'ım. Bak bak bak, tipe bak. Tipe bak, yerim ben bunu. Kim sıkıyor bana? Biri sıkıyor bana. Ne oluyor lan? Bak gördüm seni de, baktan gördüm. Bak gördüm onu da baktan. Ya ben şu A U G'u alınca bak deliriyorum ya. Vallahi hile gibi oynuyorum abi. Ne yapayım ya? Elimde değil. Elimde değil. Elimde değil. Seni sevmemek. Elimde. Ne oluyor oğlum?
Burada gördüğüm adam mı? Bak nasıl nasıl yemiyor ya? Soldaki ne oldu? Soldakini çok ihmal ettim ha. Hadi yedi bir tane. Bir tane göstermez daha. Soldaki ne oldu ya? Nerede lan bu? Allah Allah, bir tane evlerdeki adam vardı. O mu acaba? Kafa gitse var ya direkt ölecek de. Alan adam da. Bu herif asla göstermez üzerine gitmedi. Asla. Ağır kesicimi basayım. Ufaktan ben yol alayım oraya. Bu arada üç yüz üzerindeyiz. Canlar hadi bakayım, ben oyunu bitene kadar yüz K beğeni yapalım ve onun haricinde takip etmeyenler, keşfetten gelenler ve henüz takip etmeyenler bir takip etsinler. Ben de şu win'i alayım ya sizlere. Allah seni ne yapmasın? Allah seni ne yapmasın? Altıma bıraktım, altıma bıraktım. Altıma yaptım. E hadi bakalım be, gelsin mi oyunumuz? Gelsin mi bir müziğimiz? Dogi dayı yayında, win alıyor oyunda.
Beğenin, takip edin. Aman beğenin, takip edin. Haydi bakayım havadar olsun, uçuşsun böyle spor arabalar, TikTok üniversiteler. Uçuşur mu? Asla uçuşmaz. Sevgili dostlar, canlı yayında on yedi kill iki bin altı yüz doksan iki hasarla çok keyifli bir oyundu. Sizler de keyif aldıysanız bir tane beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.